Biraz sonra Golf'e atacağımız boya aynı bu şekilde istediğiniz zaman çıkartılabiliyor. Altından da kendi boyası çıkıyor arabanın.
Bir uç alıp bir yerden kaldırmak gerekiyor. Sonra kaldırdığınız zaman da normal folyo gibi.
Kaldırdım mı da böyle geliyor. Hop.
Altta 3 kat astarımız var. Kalınlığı yaptığımız astar. Üstte de arabanın birebir kendi boya kodundan yaptırdığımız rengi var.
Kankacığım geçiyoruz boyaya. Ha, başlıyoruz.
Tamam abi.
Bir arkadaşlara gösterelim ne yaptık içeride.
Başlıyoruz.
Ustacığım kolay gelsin.
Kapılar maskelendi. Aracın hasarlı olan bazı yerlerin yine zımparası yapıldı. Astarı yapıldı. Şu an arabanın üzerinde nokta toz yok. Biz de fazla içeride dolaşmayalım.
Fazla dolaşmayalım, evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün kapılar söküldü arabada. Camlar maskelendi. Yani kapı içleri de açtığımızda Nardo gri olacak. Bakalım neler olacak. Şu an arkadaşlar 3 kat base'imiz atıldı. Saatimiz 10'a 10 var. Hala sanayideyiz işte. Gördüğümüz Nardo LY7C. Volkswagen'in orijinal koduyla aldığımız Nardo gri bak.